Keşke bunu sessiz sedasız halletmenin bir yolu olsaydı.
Bihter'i mi arıyorsunuz?
Behlül nerede?
Yukarıda. O da toparlanıyor.
Bak şimdi.
Bihter'le aynı sebepten gidiyor o da.
Nerede olduğunu biliyorsanız lütfen söyleyin Firdevs Hanım.
İşte bu sebepten bana da söylemedi.
Ama mutlaka arayacaktır.
Eve dönmemeye kararlı.
Bence çok haklı. Sen o adamın iftiralarına inanarak hem Bihter'i kırdın, hem Behlül'ü hem de beni.
Benim ne durumda olduğumu tahmin edemezsin.
Ama önce Bihter'i araman lazımdı baba.
Bihter sizi defalarca aradı, açmadınız.
Behlül'ü arasaydın, beni arasaydın. O eve yalnız başına gittin, adamın istediği oldu. Sonra doğrudan eve geleceğine Matmazel'in evine gittin.
Hı hı, Bihter ne hale geldi bunu duyunca. Kendisini yargıladığınıza inandı.
Behlül de aynı şekilde. Bihter'in gittiğinden haberi bile yoktu toparlanıp giderken. Hala gitmek istiyor. Amcam bana güvenmiyor, artık bu evde kalamam diyor.
Babana çok yüklenmiyor musun? O da perişan durumda.
Hepimiz aynı durumdayız. Benim ondan ne farkım var? Benim de nişanlıma iftira atıldı. Ben ona inandım mı? Behlül'ün gitmesine engel ol baba. Yalvarırım sana.
Alo.
Yalnız mısın?
Evet, neredesin?
Ataköy Marina'da yeni açılan otelde bir suite kiraladım. Ortalık sakinleşene kadar burada bekleyeceğim. Sonra ne yapacağımızı düşünürüz.
Hala biz diyebiliyorsun.
E tabii. Şimdi işimiz daha kolay. Her şey ortaya çıktı ama biz kurtardık sayılır.
Ben hiç öyle düşünmüyorum.
Sen de evden ayrıl. Şimdi tam zamanı. Birkaç gün sonra boşanmak için avukatı arayacağım. Sen de amcana küsüp evi terk edersin. Bu durum biraz konuşulur sonra unutulur gider. Yurt dışına gideriz ayrı ayrı. Kayboluruz ortadan. Behlül.
Ben gidiyorum zaten.
Harika.
Bir süre hiç görüşmeyelim.
Tamam. Buna katlanmak zor olacak ama göze alırız, ne yapalım. Ben giderim sonra sen yanıma gelirsin. Ama yine de bir fırsatını bulup...
Hayır. Sakın çağırma beni yanına. Sakın. İşimi zorlaştırma.
Hemen çık o evden. Hemen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.